Düşman başına. Korkma, tamam mı? Ananı avradım. Korkma. Manyak manyak şey. O ne la? Vay anam vay. Korktun mu? <laughs> Maket oğlum, maket. Ne var la orada? Korkuyor musun? <laughs> İğrenç iğrenç şeyler. Oo, testereli. O ne la? Ne iğrenç bir şey o. Amanın. Amanın. Midem bulandı. Tipe bak tipe. Oğlum aşağı iniyor. Bu ne la? Bir şey çıkacak da çıkamadı bir türlü. Amanın.
Bu ne zaman bitecek baba?
Oro. Abaro. Aha ayı geliyor. <laughs> Bu ne lan? Abo. Ayılar.
Bu ne la? Oğlum ne yapmışsınız buraya böyle? Tipe bak. Burada ne olduğu belli değil. Çıkıyoruz. Ha.